Böyle bir ortamda tabii Altılı Masa'ya bilgi oldu. Altılı Masa bu durumu değerlendirerek AKP, MHP iktidarına karşı bir politika yürüttü. Belirli bir etkisi de oldu tabii. Yani öyle toplumda umut da yarattı.
CHP'nin bu durumda şunu söyleyebilir insan. HDP'ye muhtaçtırlar. HDP ile doğru ilişkiler geliştirerek ancak etkili olabilirler.
Akşam olur, hasret büyür, dağ olur. Bu dağlarda kurşun atsan
Nankörlere, vatan hainlerine asla hakkımı helal etmem.
Geri dönmez say annem.
Seni Allah'ıma emanet ettim, annesinin bir tanesi.
Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
Şehitlerin katillerine kol kolalar. Söz diyor ya adam, söz diyor. 50 bine yakın şehit toprakta ne için yatıyor? Güvenliğimiz için, bayrak için.
AKP, MHP faşizmi hem Kürdistan'da hem Türkiye'de ciddi bir yenilgi aldı. Ben öncelikle bu büyük başarıyı kutluyorum yani. Başarıda emeği geçen herkesi selamlıyor. Başarılarının devamını da diliyorum.
Annem babam bu mu? Annem babam bu mu?
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Umudumuz şehit oldu dedi. O zaman o insanlar bana karınca kadar göründü yavrum bak gerçekten. Onu hiç unutamıyorum. Ciğerim yandı o gün yandı, bas bas vardım umudum diye.
Anne Gülbahar Çayıroğlu'nun yüreğine evlat acısı düştü. O da diğer şehit anneleri gibi yedili koalisyona tepkili. Yüreklerdeki ateş harlanmıştı.
Kimi kendimize güldüreceğiz ya? Vatan hainlerini mi? Dağdakileri mi? Onlar yolunu seçmiş. Ama onlar bizden değil asla. Onları destekleyemem. Asla benim yüreğimi de bir daha yakmasınlar. Onlar da aklını başına toplasın. Can yakmak, yürek yakmak. Bir gün Allah'ım onların da canını yakacak. Kurban olduğum Allah benim çocuğum mahşer günü tertemiz kokularla o kan kokusu mis gibi gelecek. Leş kokular yaklaşamayacak yavruma. Neyi destekleyeceğiz? Terörleri mi?
Buna alışsanız iyi olur. Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini. Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz. Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu oğlum şehit olduğu zaman aramıştı. Ben kendine tepki göstermiştim. Bana direkt söylediği söz şuydu. Gülsen Hanım, asla inanmayın yazılanlara, çizilenlere. Bizim PKK ile asla işimiz olmaz demişti. İnsanlarla dalga mı geçiyorlar? Benim iki oğlum daha var. Eğer bir vatan için söz konusuysa vatan, ikisi de feda olsun vatanıma.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP'ye kapalı kapılar ardında sözler vermesi de şehit ailelerini endişelendiriyor.
Acı evet tarifi yoktur. Diyor ya Selahattin Demirtaş'a yazık değil mi içeride yatıyor diyor. Halil'in iki tane çocuğu var. Peki bunlara yazık değil mi? Bunun hesabını şey verecek mi? Onlara oy verenler, onları destekleyenler. Bu iki tane çocuğun vebalini Rabbim hem bu dünyada sorsun hem öbür dünyada sorsun.
Şehit annesi Gülsen Koç her fırsatta milliyetçi olduğunu söyleyen Meral Akşener'e de seslendi.
Ya İyi Parti, milliyetçiyim diyor. Ya bir annesin anne. Ya o için sen yarın Meral, sen bunların hesabını mahşerde vereceksin. Ha, isterim ki bu dünyada da versin de ama mahşerde iki elim yakasında.
28 Mayıs seçimlerine yönelik bir de mesaj verdi. Vatan için canını feda eden şehitleri düşünün dedi.
Dağdaki insanlara güvenmesinler, teröre güvenmesinler. Hani diyorlar ya teröre biz sırtımızı dayadık. Tükür PKK'ya sırtımızı dayadık. İşte tükürüğüyle bizi boğar. Eğer ki milliyetçi, gerçekten milliyetçi gençler varsa bunları göz önüne alsınlar ve bu şey oyu kullanmaya giderken şehitleri düşünerek gitsinler. Bu şehitler babalarının bahçesini koruduğu için şehit olmadı. Tamam mı? Vatanı, milleti için, namusu için gittiler.